Öncelikle lütfen bana dondurma hazırlayın.
Tamamdır, sorun değil. Bence en lezzetli dondurma karpuzdan yapılıyor. İlk adım smoothie yapmalıyız. Ah evet, bu çok lezzetli ve besleyici olacak. Hadi blender'e gönderelim karpuzu. Biraz süt ekliyoruz ve çırpıyoruz. Harika. Ve çekirdekler yerine ben çikolatalı tatlılar ekleyeceğim. Onlar damlalara benziyor. Ne yapacağımı biliyorum. Bu hayat hilesiyle tatlıyı dondurabilirim. Harika oldu. Çubukları ekledik. Böyle kesiyoruz dondurmamızı, tabağa koyuyoruz ve çikolatalı şurupla kaplıyoruz.